Bir şekilde sohbet edebilmeyi, <clears throat> size de dinleyip istifade edebilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Rabbim aşkından, feyzinden, muhabbetinden ayırmasın.
Amin.
Rabbimin sevdiği yollarda daim beraber olabilmeyi hepinize, hepimize ümmeti Muhammed'le birlikte nasip eylesin.
Amin.
Rabbim ülkemizin geçtiği sıkıntılı durum günlerden inşallah ümmeti Muhammed'i ferah çıkartmayı nasip eylesin.
Amin.
Birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin.
Amin.
Rabbim bu bayrağımızı göklerden bir zerre dahi aşağı indirmesin.
Amin.
Ezanı Muhammedi'ye dindirmesin. Münafığın, fasığın, kafirin oyunlarını başlarına çevirsin.
Amin.
Rabbim şu İstanbul'da yatan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sevgilileri olan, onun aşkıyla, muhabbetiyle yanan bir sürü sahabenin hürmetine Rabbim küffarın elini bu topraklara uzattırmasın.
Amin.
Rabbim bizlere İslam'ın şuuruyla, Kur'an'ın nuruyla, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin muhabbetiyle yaşayacak bir ömür nasip eylesin inşallah.
Amin.
Amin.
En önemli kısmı burası. Gaflete, delalete, yanlışa gidenler değil, Rabbimin aşkına, feyzine, muhabbetine düşenlerden olmayı nasip etsin. Kim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolundan giderse mutlaka şu hakikati bilsin ki o aşk, o muhabbet mutlaka Allah'ın muhabbetine çevirecektir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ümmete sevmeyi, sevginin en kıymetli ilim olduğunu, gerisinin ise boş olduğunu öğretmiştir. Çünkü sevenler, sevmesini bilenler Allah'ı sevebilir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i sevebilir. Kur'an'ı sevebilir. Kur'an'ın hükümlerini sevebilir. Rabbim o sevgiyi anlamayı nasip eylesin inşallah. Rabbim hepimizi kendi muhabbetine muhabbet duyanlardan eylesin inşallah.
Amin.
Kendi derdiyle, yani Allahu Teala'nın ümmeti Muhammed'e arzu ettiği derd ile dertlenebilmeyi nasip etsin.
Amin.
Peki nedir bu dert? Kul olabilmek. Rabbim o kulluğun şuuruna erdirsin hepimiz inşallah. Kul olmak, Allah'ın huzurunda durmak nasip meselesidir.
Amin.
Bakın, bir kardeşimiz bugün Fransa'dan bize bir mesaj yazmış. Mesajında şöyle diyor. Hocam, Allah nasip ederse gelmek muradım. Sohbetinizde bir saniye dahi olup o feyzden almak muradım. Ne kadar çok bunu arzuluyorum bir bilseniz. Rabbim bana bu dünyadan göçmeden bunu nasip etsin diye bir mesaj göndermiş. Ben de sadece altına üç defa amin diye yazıp mesajı gönderdim.
Amin.
Hocam sadece neden amin yazdınız diye bana geri dönmüş. Dedim ki bunda ancak Rabbim nasip eder, Rabbim lütfeder, Rabbim ikram eder. Gerisi bomboştur kardeşler. Bakın bir sürü İstanbul'da insan var, değil mi?
Evet.
Eyüp Sultan'a ziyaret eden sayısı şimdi bir İstanbul'a baktığın zaman çok az değil mi? Düşündüğümüz zaman. İşte nasip meselesi.
Çok az.
Nasip. Nasip olanlar geliyor arkadaşlar. Dergahlar da böyle. Tekkeler de böyle. Medreseler de böyle. İlim, irfan meclisleri de böyle. Türbeler de böyle. Nasip olacak. Nasip olmadan elindeki ekmeği yiyemezsiniz. Bir kıssa anlatacağım bununla ilgili. Adam elindeki ekmeği, sandviçi yemek için demiş ki hele şu namazı kılayım da sandviçi ondan sonra yerim demiş. Namaz kılarken sandviçi yanına koymuş, bir köpek gelmiş, sandviçi almış gitmiş. Bir tane de nasip diyen, sürekli her şeye nasip nasip diyen bir amca varmış. O da o camide neyse namazı bozamamış. Ekmeği aldığını götürdüğünü görmüş ama ya namazı bozamamış. Namazı selamlayıp dua ettikten sonra o amca hala demiş ki nasip nasip. Kızmış biliyor musun? Amca demiş ya ne nasibi? Oğlum görmedin mi? Nasip hayvanı da o aldı gitti demiş. Nasip işte. Eğer senin olsaydı
Hayvanın
Sen yerdin mi?
sen yerdin. Nasip o hayvanınmış, o yedi.
hayvanın hakkıymış.
Evet, nasip onunmuş. İşte bazı şeyleri iyi düşüneceğiz. Bir Allah dostuna evlat olmak nasip. İbadet etmek nasip. Ya hocam namaz kılamıyorum diyen insanlar var. O da nasip. Bakın bununla ilgili bir şey yazmışlar buraya. Çok hoşuma gitti. Gençliğini boşa harca, harcadık. Hep genç kalacağız sandık. Hele bir emekli olayım, o zaman namazı kılarım deyip düşünüyordum. Ama şimdi abdestimi tutamaz oldum. Şekerim üç yüz elli. Aşağı inmiyor. Tansiyonumdansa başımı kaldıramıyorum. Ayaklarım yürümeye uygun bir halde diye değil. Yürüyemiyorum. Kolesterolüm yüksek. Ben hatuna çocuklar benimle artık hiç ilgilenmiyorlar dedim. Hiç benimle vakit geçirmiyorlar dedim. Hanım bana cevap verdi. Sen Rabbinle ne kadar vakit geçirdin ki? Hanımın bu cevabı beni kahretmişti. Ve çok üzüldüm. Ve birkaç gün sonra Allahu Teala o abimize, o büyüğümüze Allah'ın rahmetine, yani öbür dünyaya göçmeyi nasip etmiş. İşte bu da nasip. Üzüntüden Allah'a kavuşmuş.
Amin.
Tabi amelli kavuşsaydı daha güzeldi. İbadetli ve itaatli olsaydı daha güzeldi. Kardeşlerim, Allah'a yönelmek, Allah'a kavuşmak gerçekten nasip. Kıymet bilmeliyiz. Ölüm Rabbine kavuşmaktır. Ölüm Allah'la buluşmaktır. Kim için? Derdi Allah ile kavuşmak olan.
Seven sevdiğine kavuşur. Seven sevdiğiyle buluşur. Seven sevdiğinden ayrı durmaz. Kim kimi seviyorsa onunla beraber. Çok seni seviyorum hocam diyenlere aldanmayın. Veya arkadaşım ben seni çok seviyorum. Niye? Bu insanı aldatır. Sevginin bir alameti vardır. Verdiği sözde durmak. Bu Allah için de böyle, kul için de böyle. Bir Müslüman verdiği sözden dönmez. Dönense samimi kul olmaz. O yüzden Allahu Teala bizlere samimi kul olmayı nasip etsin. Samimi olabilmeyi nasip etsin inşallah. Samimiyet büyük bir derttir. Yeter ki samimi olabilelim. Bakın, tarikat-ı aliyeye insaf eden insanların birçok duası gerçekten kabul olur. Olmazları oldurur. Bununla ilgili yaşadığım bir örnek vereceğim. Arabamda benzin yok, gaz yok. Hem benzin hem gazla çalışıyor. Ama sohbete gidiyorum. Gönlüm de maddi durumda o zaman biraz sıkışık. Diyorum ki Allah'ım ben senin yoluna geliyorum. Bana engel koyma işte. Benzin engel olmasın, o engel olmasın, bu engel olmasın. İnanın ki samimi söylüyorum. İşte eden eyleyen Allah. Küllü teslim olursanız Allah olmazları olur. Ben o benzin gazın olduğunu unutuyorum. Bir hafta o arabaya biniyorum. Kaç kilometre yaptığımı Allah biliyor. Bizim bir kardeşimiz vardı. Kardeşlerimiz vardı. Bilgisayar mühendisi bu kardeşlerimiz. Bir gün Ank- Ankara'ya gideceğiz. iki bin beş model bir tane Renault e, Kangoo var. Klima çalışıyor. Çamlıca gişelerden bindiğimizde arabanın ışığı yanıyordu, benzin ışığı. Bastık, sohbete daldık. Bolu tünelini geçtik. Gidiyoruz. Klima çalışıyor. yüz altmış yüz elli de yapıyoruz. O zamanlar radar da yok şeyde, yollarda. Bastık gidiyoruz. Bir tane kardeşimiz hocam benzin yok dedi. Araba durdu.
Eyvah.
Samimi vallahi kasemle aynen böyle ya. Samimiyetle söylüyorum.
Demese durmayacak.
Durmaz. Bakın.
Fark edince
Aynen öyle. Fevzat-ı ilahi Allah'tan gelir arkadaşlar. Bu Rabbimin bir lütfu. Bu bir, bir, bir şunun kerameti ya, hayır, hayır öyle değil. Bu Allah'ta. Kulda değil. Hüner kulda değil. Ama tarikatın, tasavvufun içinde işte o duaların rahmeti, o samimiyetin rahmeti, teslimiyetin rahmeti. Ama Allah yapıyor. Kul değil. Eden eyleyen Allah. Neyse durduk. Dedim ki ya Rabbim beni hiç yolda bırakmadın. Hakikaten hiç yolda kalmadım. Neyse tam biraz gittik. Benzin istasyonu gözüküyor ama mesafe var. Yine çalıştı. Tam benzin istasyonunun girişine geldi, yine durdu. Dedim buradan sonrasını artık Mevla daha ne yapsın? İtin bakalım. İndik arabadan beş altı kişi. İttik arabayı. Benzin aldık. on beş dakika orada oyalandık. Acaba biz Ankara'ya kaç saatte varmış olabiliriz? Uzmanlık sorusu.
<laughs> uzmanlık sorusu.
Üç.
İki saat doğru.
Evet.
Tam iki saatte Ankara'ya vardık. Ne, arkadaşlar bilgisayar mühendisleri kafayı yiyorlar. Matematiksel olarak çözemiyorlar. Nasıl olur hocam diyorlar ya.
Çamlıca'dan Ankara'ya mı iki saat?
İki saat.
Maşallah.
Yani normal şartlarda mümkün değil.
Değil
Hocam,
Hocam iki saatlik menzil varmış arabada.
tabii.
İki saatlik menzil
Nasıl?
hocam,
varmış ona göre.
Efendim?
Allah nasip edince öyle bir gidilir ki.
Heh, işte senin söylediğin en güzel söz bu. Doğru. Kim nasip edecek? Allah.
Allah, Allah Celle Celaluhu.
Bitti. Amenna ve saddakna. İşte bütün mesele orada. Allah dilerse her şey olur. Ve hu ala külli şeyin kadir olan kim?
Allahu.
Abi,
<laughs>
bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii söyle bakalım.
Ama Allah bütün şehitlere rahmet veriyor.
Evet, bütün şehitlere rahmet veriyor. Belki o şehitler hürmetine bile bize rahmet veriyor.
Hocam,
Evet.
hocam, ben diyordum ki
Allah.
hep şehitler ölmez, vatan bölünmez. Çünkü şehitlerin ölmediğine inanırdım. Kalbimden hissederdim onu.
Evet.
Ölümü, ölümü asıl hak edenler alır derdim.
Onlar ölmüyorlar. Allah yolunda ölenler ölü demeyin. Onlar diridirler. Rableri katında rızıklı, rızıklandırırlar.
Biliyorum.
Kim rızıklandırıyor? Allah.
Diriler ancak gözükmüyorlar.
Evet.
Ya Errahman Rahim dememiz lazım değil mi?
Allah bu Allah.
Evet. Ya Errahman Rahim diye dua etmeliyiz. Ellerimizi açmamız lazım. Ne demek isteyeceğiz biz böyle diyerek?
Ya
Ne diyeceğiz? Ne demiş olacağız? Kimin kapısında biz elimizi açarız?
Allah.
Senin kapında elimi açtım Allah'ım.
Allah.
Kimin kapısında açtık? Allah'ın kapısında elimi açtık. Bizi bu elimizi açmaktan senin kapından ayırma.
Amin.
Bu çok önemli biliyor musunuz?
Amin.
Allah dua etmeyi bile nasip edecek. Bakın dua nasiptir. Zikretmek nasiptir. Tefekkür etmek nasiptir. Allah'a yönelmek nasiptir. Bakın bunlar nasip meselesi. Şimdi Almanya'da kardeşlerimiz var. Dün beni arıyorlar. Hocam ya sohbetleri çok özledim. Gelemiyorlar. İşlerinden dolayı oraya gittiler. Hocam çok özledim. Ağlıyorum burada sohbette gelemedim. Ya şimdi bu ne güzel bir lütuftur ya. Niçin ağlıyor? Allah için sohbete gelemediği için ağlıyor. Bundan ne güzel bir şey var mı? Ya ne kadar güzel bir lütuf.
Var.
Kesinlikle.
Yani bu Rabbimin lütfundan, ikramından başka bir şey değil. İşte bu bir ikram.
Sağ ol.
Bu bir lütuf. Rabbim bu ikramdan, bu lütuftan ayırmaz.
Allah razı olsun.
Amin.
Evet Mustafa Hocam buyur.
İşte aslında onlar geliyorlar buraya sohbete.
Elhamdülillah. Gönül orada olunca evet.
Geliyorlar da orada da.
İnşallah. En önemlisi gönlün orada olması.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunubina Muhammed. Allahümme sallu alâ tabibi kulubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim gecemizi hayırlara vesile eylesin inşallah.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in birliğini, beraberliğini, dirliğini bozmasın.
Amin.
Rabbim kendi yolunda, kendi istediği şekilde, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gösterdiği şekilde, yaşadığı şekilde bizlere de kul olabilmeyi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i hakiki birer ümmet olabilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah.
Babacığım bu, bunu
Amin.
Amin.
koyunca güzel oluyor mu?
Rabbim bizleri salih ve salihe kullarından ayırmasın. Salih ve salihe kullarından olmayı da inşallah nasip etsin. Son nefesimizde kelime-i şehadet ile iman dolu göğsümüzle huzuruna varmayı, sorgu meleklerimiz geldiğinde Rabbin kimdir? Allah demeyi, Peygamberi kimdir? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem demeyi, kitabın nedir? Kur'an'dır demeyi Rabbim bizlere lütfeylesin inşallah.
Amin.
Eğer ki dünya aleminde neyle meşgul olursak, neyle yaşarsak, neyle sıkı fıkı olursak, nasıl yaşarsanız o şekilde öleceksiniz. Nasıl ölürseniz yarın o şekilde dirileceksiniz. Rabbimin istediği şekilde toprağa inmeyi, huzuruna varmayı Rabbim nasip eylesin inşallah. Allahu Teala bizlere Kur'an-ı Azimüşşan'ı göndermiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i göndermiş ki hak olan yolu göstersin, Kur'an'ı, Allah'ın şeriatını dosdoğru bir şekilde izah etsin, anlatsın. İnsanlar hidayete erdikten sonra bir Müslümanın nasıl olması gerekiyorsa, bir Müslümanın dini üzerinde nasıl yaşaması gerekiyor ise, dininin inançları nasıl olması gerekiyorsa, onu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın en güzel şekilde, en iyi şekilde öğrensin diye Rabbim peygamberini göndermiş. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ahir zamanda yaşayan ümmete muttaki kullarını göndermiş. Kamil kullarını göndermiş Allahu Teala. Ve muttaki kulları, Allah'ın o güzel kulları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinden hiç ayrılmamışlar. Onun gittiği o güzel ahlak üzerine gitmeye çalışmışlar. Dinin esaslarından ayrılmamışlar. Kendi kafalarından, kendi nefislerinden harici bir şey sokmamışlar. Dine ilave etmemişler. Dinden kendi işlerine gelmedikleri, gelmediği için eksiltmemişler.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nasıl anlattı, nasıl yaşadı ve nasıl izah ettiyse, Ashab-ı Kiram efendilerimiz nasıl Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ittiba ettilerse, onlar da o şekilde ittiba etmeye ve benzemeye çalışmışlar. Rabbim bizler de inşallah o şekilde benzeyebilmeyi, ittiba edebilmeyi bizlere nasip eylesin, daim eylesin.
Amin.
Allah nasip etti ama kıymetini bilmeyi de inşallah nasip etsin. Elimizde varken onun kıymetini bilelim. Varlık varken kıymetini bilelim. Güzellik varken kıymetini bilelim.
Amin.
Allah yolunda yaşamak var iken, o iman şerefi varken kıymetini Rabbim bilenlerden eylesin inşallah. Son nefeste çok önemli.
Amin.
Son nefeste kimin ne olacağını kimse bilmiyor. Hiç kimse hiçbir zaman için ne ilmine, ne makamına, ne zenginliğine, ne varlığına, ne güzelliğine hiç güvenmesin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunun en güzel örneğidir. Allah dostları bunun en güzel örneğidir. Allah'ın muttaki kulları bunun en güzel örneğidir.
Amin.
O nasıl ki dünya malına töhmet etmediyse onlara töhmet etmemişler. Çünkü ben sahip olan Allah'a teslim olmuşlar. Rabbim bizlere hakikat manasında yaşayabilmeyi, hakikate ermeyi nasip etsin inşallah.
Amin.
Amin inşallah.
Amin.
Rabbim akıl selameti versin.
Amin.
Aklımıza düşünebilmeyi,
Amin.
Amin.
tefekkür edebilmeyi, verdiği sağlık, sıhhat, afiyetle de kendi yolunda amel edebilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Amin.
Bir gence soruyorlar, boyundan aşağısı tutmuyor. Yapacak olacak üç şeyin olsaydı ne yapardın? Neyi çok isterdin? Diyor ki, birincisi diyor Kur'an-ı Kerim'i diyor parmaklarımla sayfa sayfa açıp okuyabilmeyi isterdim. İkincisi namazlarımı kılıp Allah'ıma Rabbime secde etmeyi isterdim. Ve üçüncüsü de bayramlarda annemin boynuna sarılabilmeyi isterdim. Ve etrafındakiler üzülüyor. Üzülüyorlar. Onlara diyor ki neden üzülüyorsunuz?
Babacığım.
Neden diyor benim diyor sağlık saatim yerindeyken, namazlarımı kılmazken, Kur'an'ımı okunmazken benim o halim için neden üzülmediniz de, neden gelip bana söylemediniz de şimdiki bu halim için üzülüyorsunuz diyor. Allah bize varlıkta, sıhhatte, güzellikler içindeyken onların kıymetini bilmeyi, bilebilmeyi nasip etsin.
Amin inşallah. O şuur erdirsin.
Amin inşallah.
Amin.
Sağlık bu bedendeyken, akıl bu baştayken Rabbim anlamayı, tefekkür edebilmeyi nasip eylesin.
Amin inşallah.
Sahabe efendilerimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi oldular. Ya Resulullah, sen bize bu denizi göster, denize dalalım dediler.
Hiç kimse kendi kafasından bir şey üretmeye kalkmadı. Sadece Allah'ın göndermiş olduğu dini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrenmek için sorguladılar. Doğruyu öğrenip amel etmeye, en güzel şekilde yapmaya gayret ettiler. Azmettiler. Bizler de beşeriz, şaşarız. Hata yapabiliriz. Yanlış yapabiliriz. Ama bütün tövbe kapıları her zaman için açık. Allahu Teala affetmeyi her zaman için bekliyor. Günün beş vaktinde abdest alıp namaz kıldığımızda, Allah'a secde ettiğimizde Rabbim kuluna bütün kapıları açıyor. Ey kulum buyur gel. Kıyamında, rükünde, secdende her zaman Allahu Teala affetmeye, tertemiz yapmaya müsait.
İnşallah.
Sağlık, sıhhat bu can bedende her zaman da duracağı kesin değil. Bir an sonra, bir saniye sonra, bir dakika sonra ne olacağını